Merhaba arkadaşlar, bu videoda Zoom uygulamasında bekleme odasını etkinleştirmeyi ve devre dışı bırakmayı göstermeye çalışacağım. Öncelikle Zoom uygulamasında oturum açmış olmamız gerekmektedir. Bu işlemi iki yöntemle yapabiliriz. Birinci yöntem, bir toplantı başlatalım. Toplantı sırasında Security sekmesine tıklıyoruz. Burada Enable Waiting Room seçeneği eğer işaretli ise katılımcılar bekleme odasına yönlendirilir ve biz dahil edersek toplantıya katılabilirler. Buradan check işaretini kaldırıp katılımcıları doğrudan derse dahil edebiliriz. Ancak bu yöntemi geçici olarak yapabiliyoruz. Her defasında, her toplantıda bu işlemi tekrar etmeniz gerekir. Eğer bu işlemi kalıcı olarak yapmak istiyorsak tarayıcı üzerinden ayarlara gitmemiz gerekir. Toplantıyı sonlandıralım. Uygulamadaki ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Daha fazla ayarlara tıklıyoruz. Tarayıcı üzerinde oturum açıyoruz. Ayarlar sekmesinde Waiting Room gördüğünüz gibi aktif. Bunu pasif hale getirirsem artık kalıcı olarak toplantım bekleme odasına katılımcılar gitmez. Ancak güvenlik nedeniyle ben bu ayarın aktif olmasını öneriyorum. İyi günler.